Cübbeli Ahmet Hoca Oda TV röportajında Hüdapar tehlikeli diye açıklama yaptı hocam.
Ben dünya işine, siyasete karışmıyorum. Ama bu görüşte kim varsa, vicdani red, anayasada eğitimini, bilmem eyalet, özerklik, bunlar benim cemaatimden de olsa, benim arkadaşım da olsa ben onlarla anlaşmam. Uzak dururum yani. Bu partinin milli duruşu yok. Bu çıkıyor.
Bu kuşkuları Cübbeli Ahmet Hoca'nın yerli mi sizce?
Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca orada büyük hata yapmış. Zaman olarak da çok büyük bir hata. Yani seçimler geliyor. Tam sağlam bir bilgi ele almadan olmuş anlaşılan. Çünkü biz Hüdapar'ın kurucusunun tweetlerine de bakıyoruz, söylemlerine de bakıyoruz. Çok oturaklı, çok güzel ifadeleri var. İslam'a birebir uygun ifadeleri var. Özerklik istediğine dair hiçbir kelam biz görmedik yani. Bugün de bu soru aynısı Hüdapar'ın kurucusuna soruluyor. Ona soruluyor, diyor ki bir şey söylemek istemiyorum dedi baştan. Yani saygılı hocalar anladığım kadarıyla. Bu da güzel bir ahlak. İkinci etapta da dedi ki yani sadece şunu söylemek istiyorum. Ayet var. Bir fasık size haber getirdiği zaman onun doğruluğunu araştırın diyor. Çok da güzel söylemiş yani maşallah.
Mesela Cübbeli Ahmet Hoca da dindar, mümin ama milli değiller gibi bir ifade kullandı. İzlemişsinizdir muhtemelen. Ona bir söyleyeceğiniz var mı?
Ya bir şey söyleme ihtiyacı hissetmiyorum. Ben o camiye daha önce gittim. Allah gani gani rahmet eylesin. Mahmud Efendi hayattayken ziyaret ettim. Vefat ettikten sonra taziyesine gittim. Sadece sosyal medyadan ya da şuradan buradan birilerinin getirmiş olduğu haberlerle ya da yarım ağız, yarım kulak dinlediği şeylerle yorum yapması doğru değil. Ben Ahmet Hoca şunu sadece hatırlatmak istiyorum. Allah-u Teala diyor ki fasıklar size bir haber getirdiğinde onu araştırmadan onunla amel etmeyin, onu yaymayın. Bu kadar. Başka bir şey söylemeye gerek yok.
Bu ayeti Ahmet Hoca da biliyordur herhalde.
Elbette benden çok daha iyi biliyordu. Ben sadece hatırlatıyorum. Ona öğretecek halim yok.
Yani şimdi siz Oda TV'ye çıkıyorsunuz. Oda TV mi dedi size gerçi onu da bilmiyoruz da kim dediyse bunu bir araştırmak lazım. Bu insanın bütün konuşmalarına biz baktığımız zaman biz zaten Hüdapar'a nerede hayran olduk onu söyleyelim bir. Kur'an-ı Kerim'e hakaret edildiği vakitte Batman'ın karşısını o harika şekilde doldurmaları müthiş bir hareketti. Allah razı olsun, hayran olduk bu noktada yaptıklarına. Sonra da konuşmalarına baktığımız zaman tamamen birlik üzerine, beraberlik üzerine çok güzel konuşmaları var. Şimdi Doğu'da bir kesim insanlar var. Bunlar HDP'yi İslam Partisi olarak kendilerine anlatıldı. Hop diye oraya gittiler. Sonra bir baktılar ki bunların İslam'la alakası yok. Oradan çıktılar. Ne yapacağız diye arada kaldılar. Bir daha AK Parti tarafına da dönüş yapamadılar. Hüdapar burada çok iyi oldu yani açılması. Hem Müslüman bir başkan, sözleri tamamen İslam'a uygun bir şekilde. Orada sağlam bir kuvvet. Çok da lazım bir kuvvet yani öyle söyleyelim. Çok güzel açıklamalar yapılmış ve de birlik kurulmuş. Birlik kurulmuşken, seçime de bu kadar kalmışken sağlam bir bilgi elinizde de yok iken kalkıp bunu söylemeniz büyük hata olur. Yani Cübbeli Hoca'nın çıkıp bunu düzeltmesini biz bekliyoruz. Büyük bir fitne sebebi oluyor ve de öyle bir şey yok yani. Birlik isteyen bir insan, İslam isteyen bir insan. Hatta yani şu an belki de açıklamalarıyla Yeniden Refah Partisi'nin açıklamaları da güzel. Fakat bizce yani Hüdapar daha oturaklı gözüküyor. Açıklamaları daha münasip gözüküyor yani. Hepsi kendi teker teker değerlendirildiği vakitte güzellikleri var. Elhamdülillah yani güzel düşüncelerler, İslam üzerineler maşallah. Ama daha oturaklılığa baktığımız vakit Hüdapar'ın kurucusunun konuşmaları daha oturaklı gözüküyor bize yani. Velhasıl ittifak sağlanmışken bu şekilde Müslümanlar toplanmışken kesin de böyle bir haber almamışken, yani alınmış olsa bile bunu bir teyit gerekir. Belki daha önceden bazı söylemler yanlış anlaşılmış olabilir. Şu anki söylemler ele alınması gerekir. Alt tabakadan birkaç kişiden duyulduysa partinin yönetimine bakmak gerekir. Şu an kaygan zemin, burada böyle sözler edilmesi çok yerinde olmamış. İttifak sağlanmış elhamdülillah. Allah'ın izniyle galibiyette yakındır. Ama dikkat etmek lazım yani. Özellikle hocalarımızın açıklama yaparken dikkat etmeleri lazım.